Osmanlı İmparatorluğu'ndan bize kalan en önemli miraslardan biridir İstanbul Arkeoloji Müzeleri. Ülkemizdeki ilk müzecilik çalışmalarını bünyesinde toplayan müze, Arkeoloji Müzesi, Eski Şark Eserleri Müzesi ve Çinili Köşk Müzesi olmak üzere üç kısımdan oluşur. Müzenin kurucusu arkeolog ve ressam Osman Hamdi Bey'dir. Osman Hamdi Bey, ülke topraklarında çok sayıda kazı yapılmasına ve müzeye yeni eserler kazandırılmasına da öncü olur. Müzede Osmanlı'dan günümüze yapılan kazı çalışmalarında ortaya çıkarılmış, hepsi birbirinden değerli bir milyonu aşkın eser sergilenir. Müzenin Arkeoloji Müzesi kısmında antik çağ heykelleri, İskender Lahdi, Ağlayan Kadınlar Lahdi, Tabnit Lahdi gibi dünyaca meşhur eserler bulunur. Bu kısım yalnızca sergilenen eserlerle değil, Alexander Vallaury'nin Ağlayan Kadınlar Lahdi'nden esinlenerek tasarladığı binasıyla da göz doldurur. İstanbul Arkeoloji Müzelerinin Eski Şark Eserleri Müzesi kısmı, bir zamanlar Osmanlı İmparatorluğu sınırlarına dahil olan Mezopotamya, Mısır, Arap Yarımadası gibi ülkelerin birbirinden değerli eserlerine ev sahipliği yapar. Hammurabi Kanunu, Kadeş Antlaşması ve en eski aşk şiirinin yer aldığı tabletler bu müzenin en ilgi çekici eserleridir. Çinili Köşk Müzesi ise bin dört yüz yetmiş iki yılına tarihlenir ve binası da bir tarihi eserdir. Selçuklu ve Osmanlı dönemlerine ait iki bin civarında eserin sergilendiği müze, özellikle mavinin binbir tonuyla göz kamaştırır. Eserlerin sayısı ve niteliği bakımından dünyanın en büyük müzeleri arasında bulunan İstanbul Arkeoloji Müzeleri bin dokuz yüz elli iki yılında P T T'nin bir puluna konu edilmiştir.